Arkadaşlar merhaba. 12 Ağustos Salı ABD Finger Lakes'teyiz. 8 koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı 20'de bir satış koşusuyla başlıyor. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1670 metre kum pistte. Koşu 5000'lik bir satış koşusu, 13.800 dolar toplam ikramiyesi var. 8 numaralı Rochelle Maybelle ile başlayacağız. Rafael Rohena Jr. ile start alıyor. Son startını bir boy farkla 1600 kumda 1.44.39'da kazanmış bir Laoban yavrusu. 7 numaralı Lady Laoban'da, o da bir Laoban yavrusu. Kyber Koa ile start alıyor. Son startında bir üçüncülüğü var. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor ve 3 numaralı Tomaki Juan Diaz'la bu koşuda şans verdiğim son isim. O da son startında bir üçüncülüğü var. Bütçeniz müsaitse 1 numaralı Dr. G.N. Ali Andre Vori ile start alacak olan bir isim ve 6 numaralı Happy Time Christian Navarro ile son 6 startında 2 yarışını, biri maiden, biri satış koşusu 1670 kumda 1.49.30, 1.48.06 ile kazanmış. Geçen sene son 4 startında 2'de ikinciliği var. Happy Time'ın 6 numaralı. İkinci koşu maiden satış koşusu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1100 kumda start alacak. 9-11 bin bandında bir maiden satış koşusu, 17 bin dolar toplam ikramiyesi var. 2 numaralı Missy Banker'la başlayacağız. İki önceki startındaki maiden koşuyu kazanıyor ancak protesto sonucu sonunculuğu atlıyor. Son iki startında da 1200 kumda üçüncülükleri olan bir isim Kyber Koa ile start alıyor. 3 numaralı Posse Rocks Lane Duzzi ile start alacak. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. 4 numaralı Yearning Kevin Navarro ile start alıyor. Son startında bir ikinciliği var. 11 bugün koşuyla eşdeğer bir koşuda 1100 metre kum pistte. 6 numaralı Honey Surprise'da Rafael Hernando Jr. ile kariyerinin ilk startında şans verdiğim isimler. Bütçeniz müsaitse 1 numaralı Country Manor Yearning'e ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var son startında, yazılabilir bu ayakta. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı bir satış koşusu 20.58'de başlayacak. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1700 kumda start alacak. Bu ayağı kapatmakta fayda var. Şöyle ki 5000'lik bir satış koşusu, 14.000 dolar toplam ikramiyesi var. Son startında baş farkıyla ikinci olan 1800 metre kum pistte 1 numaralı Pot of Gold'la başlayacağız. Emmanuel Di Diego ile start alıyor. 2 numaralı Allure of Money iki önceki startında yarım boy farklı bir ikinciliği var. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Kyber Kua ile start alacak. 3 numaralı Full Moon Fever Andrea Vori ile start alıyor. Son iki startını bir boy ve 9,5 boy farklarla 1700 kumda 1.48.88, 1600 kumda 1.40.73'lerle kazanmış bir isim. 4 numaralı Matthews Express'te son startını 1200 kumda 1.12.12 ile kazanıyor. Christian Navarro ile bugün de aynı jokey ile start alıyor. 6 numaralı Brother Jeremy Joel Cruz'da o da son startındaki satış koşusunu 1670 kumda 1.45.18'de kazanmış. Yazmadığımız iki isim bunlar. 7 numaralı Interstate Jose Ventura ile o da önceki startını kazanıyor. Burun farkı da olsa 1670 kumda 1.46.01 ve 5 numaralı Goldini Jeremiah Flores'le eklenip bu ayağı kapatmakta fayda var. İkinci koşu, dördüncü koşu, ikinci altının ikinci, birinci altının dördüncü ayağı yukarı dışı İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. Bu da 5000'lik bir satış koşusu, 13.700 dolar toplam ikramiyesi var. 6 numaralı Aley Sand'la başlayacağız. Son startında favori olduğu koşuda bir boydan az bir farklı üçüncü. Önceki startında da yine favori olduğu koşuda yarım boy farklı ikinciliği var. Her ikisi de kum pistteki son iki startında. 3 numaralı Digital Sale Nazario Alvarado start alacak. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. 10 Mayıs'ta 1200 kumda satış koşusunda baş farkıyla ikinciliği var. 4 numaralı Artemis Girl Joel Cruz'la start alacak. Son önceki iki startında 1100 metre kum pistte iki tane ikincilik elde etmiş. 7 numaralı Franny Liu Kyber Kuay'la start alıyor. O da favori oldu. Önceki startında bir ikinciliği var 1200 kumda. 8 numaralı Cizasteka Andreas Vori ile start alıyor. Son starttaki maiden koşuyu 1100 kumda 1.01.51 ile kazanmış. Son olarak 5 numaralı La Indecente Rafael Rohana Jr. ile son startında bir ikincilik elde etmiş 1100 kumda. Beşinci koşu bir satış koşusu. 3 kare İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. Burada da 9-11 bin bandında yine bir satış koşusu, 17.500 dolar toplam ikramiyesi var. 5 numaralı Flying in Style. Önceki starttaki maiden koşuyu yaklaşık 2 boy farkla 1100 kumda 1.06.30'da kazanan bir isim. Son startında da yarım boy farkla ikinciliği var. 1100 kumda üst grup bir şartlı koşuda. Bugünkü koşuya nazaran üst grup bir şartlı koşuda. Bu grupta koşuyu kazanır diye düşünüyorum Reyli Gutierrez'de. Altıncı koşu maiden satış koşusu. 3 kare İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. Koşu 5000'lik bir maiden satış koşusu, 13.500 dolar toplam ikramiyesi var.
4 numaralı Whiskey Friends ile başlayacağız. Kyber Kua ile start alıyor. Favori olduğu son startında aynı jokeyle yarım boy farkla ikinci olmuş. Son anda geçilerek 1100 metre kum pistte 5 numaralı 9 and 4 Herman Hark ile start alacak olan bir isim. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor ve son olarak 6 numaralı Stormy's Dreaming Andre Vory ile bu koşuda şans verdiğim son isim. O da önceki iki startında üst grup maiden koşularda tabelada yer bulmuş bir isim. 7. koşu satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. Bu da 9-11 bin bandında bir satış koşusu, 17.800 dolar toplam ikramiyesi var. 2 numaralı Fritz Dale ile başlayacağız. Kyber Kua ile start alıyor. Son startında favori olduğu koşuda bir ikincilik elde etmiş. 6 numaralı Hereby aynı koşuda ve önceki startındaki 1100 metre kum pistte her ikisinde de üçüncü olan bir isim. Son 6 startının tamamında tabelada yer bulmuş bir isim. 5 numaralı The Delaware Boys Kevin Navarro ile start alıyor. O da grup koşulardan bu koşuya geliyor. 7 numaralı Arcadian Hemen Harki ile start alıyor. O da nispeten üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. Son olarak 4 numaralı This Time Yes Emmanuel De Diego ile şans verdiğim son isim. 1200 metredeki iki önceki startını yaklaşık 6 boy farkla kazanıyor. 1200 kumda 1.12.59 derecesi. 1100 kumdaki önceki startında da Hirbay'ın önünde bir ikincilik elde ediyor. 1100 metre kum pistte. Geldik son koşuya. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1670'te kumda bir satış koşusu. 5000'lik bir satış koşusu, 13.700 dolar toplam ikramiyesi var. 6 numaralı Focus Focus'la başlayacağız. Önceki startında bir ikinciliği var. 1600 kumda Michael Davila Jr. ile start alıyor bugün. 7 numaralı Divorced of Course son startında bir boy farkla ikinci olmuş 1600 kumda Kyber Kua ile bugün de aynı jockey ile start alıyor. 8 numaralı Digital Currency'de son starttaki maiden satış koşusunu 1640 kumda 1.47 kazanan bir isim. İlave olarak 2 numaralı Our First Lady Christian Navarro ile üst grup koşulardan bir koşuya geliyor ve 1 numaralı Mission Avenue son starttaki favori olduğu maiden koşu, o da 1200 kumda 1.16.10'la kazanmış. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı 20.20'de başlıyor. 8 koşuluk bir program var. 8 numaralı Rochelle Mabelle, 7 numaralı Lady Lovan, 3 numaralı Tomaki, 1 numaralı Dr. G.N. Ali, 6 numaralı Happy Time. İkinci koşu 1 numaralı Missy Banker, 3 numaralı Posse Rocks, 4 numaralı Yearning, 6 numaralı Honey Surprise ve 1 numaralı Country Manner.
Üçüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı kapattığımız ayak 1 numaralı Pot of Gold, 2 numaralı Allure of Money, 3 numaralı Full Moon Fever, 4 numaralı Metis Express, 6 numaralı Brother Jeremy, 7 numaralı Interstate ve 5 numaralı Goldini. Dördüncü koşu 6 numaralı Alay Sang, 3 numaralı Digital Sale, 4 numaralı Artemis Girl, 7 numaralı Frenny Liu, 8 numaralı Chizakteca ve 5 numaralı La Indecente. Beşinci koşuda 5 numaralı Flying in Style koşuda tek olur gibi gözüküyor. Altıncı koşu 4 numaralı Whiskey Friends, 5 numaralı 9 and 4, 6 numaralı Storm Dreaming şans verdiğim isimler. 7. koşuda 2 numaralı Fritz Dale, 6 numaralı Hereby, 5 numaralı The Delivery Boys, 7 numaralı Arcadian ve 4 numaralı This Time Yes. Son koşuda da 6 numaralı Focus Pocus, 7 numaralı Divorced Of Course, Digital Currency, 8 numaralı, 2 numaralı Our First Lady ve 1 numaralı Mission Avenue koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.